Bas.
Koltuk, muhalefet, iktidar, spor, ahlak, karar, adalet, kargaşa, sevinç, hüzün, aşk, güven.
iki bin sekiz model bir nokta iki ProTech araçlarda yakıt pompası ile ilgili bir güncellemeye gidilmiş. Eski yakıt pompasının hortum giriş çapına göre yeni pompanın hortum girişinde yaklaşık iki milimetrelik bir büyüme yapılmış. Bu nedenle arızalı olan yakıt pompasını değiştirirken yakıt hortumunu da mecburen yenisiyle değiştiriyoruz. Bu tür güncellemeler araç firmaları tarafından detaylı testler ve uzun süreli incelemeler sonucunda kararlaştırılır ve ardından üretim değişikliğine gidilir.
Doğru. Bu buraya geçmez tamam. Buraya geçse de ufak olur. Burayı çektirmiş.
Aldın mı?
Nazar boncuğu olsun. Kim alır ölçüyor?
Tüm işlemler tamamlandıktan sonra aracı çalıştırıyoruz. Sistem kontrollerini yapıyoruz ve herhangi bir yakıt kaçağı ya da başka bir problem olup olmadığını kontrol ediyoruz. Bu tarz faydalı ve bilgilendirici içeriklerin devamı için YouTube'da bizi desteklemek adına abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen.